Evet.
Tamam. Ha, kameralar. Evet, artık yeni yılın da bitmesine günler kaldı.
Evet.
Sizler için bu yıl nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Yoğun tempolu bir şekilde geçti.
Hı hı.
Çalışmayı sevdiğim için benim için çok eğlenceli bir şekilde geçti. Bitti şimdi yeni yılımız.
Hı hı. Hı hı.
Yeni yılımız geliyor. Bu yılımız bitti.
Gidiyor.
Bakalım, umarım güzel geçer bu yılda hepimiz için.
Neler bekliyorsunuz bu yıldan kendi özel olarak?
Özel olarak gerçekten başarı ve başarının her zaman devam etmesini bekliyorum ve olmazsa olmaz herkese de ve kendime de öncelikle sağlık diliyorum.
Hı hı.
Çünkü sağlık olmazsa çoğu şey aslında olmuyor.
Hı hı. Evet.
Böyle. Umarım çok güzel bir yıl olur.
Peki projelerden konuşalım. Neler yapıyorsunuz? Oradan çok kısa.
Evet, bizim dizimiz bitti.
Hı hı.
Birkaç görüştüğümüz projeler oluyor, okuduğumuz senaryolar oluyor.
Hı hı.
Onları değerlendirme aşamasındayız.
Hı hı. Hı hı.
Bakalım, hayırlısı olsun.
Ne gibi karakter var aklınızda oynamak istediğiniz ya da nelere dikkat ediyorsunuz projelerde, senaryolarda değerlendirirken?
Ya dikkat ettiğim henüz bir proje yok.
Hı hı.
Ee, yani beğendiğim, beni kendine çeken, hissiyatı güzel olan her türlü senaryoda o senaryonun içinde bulunmak istiyorum zaten. Ama ekstra şu karakter olur, şöyle olur değil zaten.
Türkan Şoray kanunlarınız var mı?
Yok, şu an yok. <laughs> Türkan Şoray kadar olduğumda belki.
Tamam. Oldu. Hayırlısı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Pardon, detay alacağız.